Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir branş falan çekmeyeceğim veya tanıtımdır, odur budur. Zaten branştan da ayrıldım, istifamı verdim. Hiç onların sebeplerine girmeyeceğim, gerek yok. Bugün size cidden ya çok güzel ya. Lan daha yeni bunlar beni duyuyor mu acaba lan? Neyse. <laughs> Allah'ım ya. Yani şunu söyleyeyim. Çoğunuz diyorsunuz ki nasıl of bir abi olacağım? Nasıl olacağım? Yani şunu söyleyeyim bir kere bakın. Sizin en büyük hatanız şu. Bakın arkadaşlar. Çoğunuz ne yapıyorsunuz? E hemen üç eğitime girip on iki oluyorsunuz. Daha sonra sabredemediğiniz için on yirmi k para kasıyorsunuz veya yirmi otuz k on üç veya on dört alıyorsunuz. Bakın bu en büyük hata. on dört alıyorsun. bir iki hafta sonra branşta işte eğitimlere giriyorsun filan filan. Diyorsun ki ben niye on dördüm ya, bari on dokuz alayım. Sonra en baştan doksan k kasıyorsun. Halbuki sabretsen, sıkılmamak işte, yani sabretmek benim şu mana bu arada. Şimdi biliyorsunuz aynı şeyi mesela bir milyon O P kasmak kolay iş değil. Yani aynı şeyi üç yüz defa dört yüz defa yapmanız gerekiyor operasyonda. Bu kolay bir şey değil. İşte aynı durum bu on ikiden on dokuz alırken de geçerli. Sabretmiyor millet. on üç alıyor, on beş alıyor, on altı alıyor. Ya sen orada kırk veya bir, kırk dakikayla bir saatini versen operasyona veya etkinliklere, on on beş dakika bir etkinlik geliyor şuraya. Versen en az yirmi otuz k oluyor ya. Operasyona gitsen en az elli altmış k oluyor. Direkt on dokuz alırsınız. Bakıyorum millete, maşallah bu da geldi. Bakıyorum millete, adam oradan alıyor on altıyı. iki hafta sonra en baştan o, o, O P kasıp on dokuz alıyor. Ya gereksiz yani, gereksiz fazladan operasyon kasıyorsunuz. Neyse bunu artık açıklık getireyim. Bir de şunu da açıklık getireyim. Çoğunuz off bir almak istiyor. Off bir nasıl olurum diyorsunuz. Bir kere bu sorunun en en kolay cevabı şu. Gidip de öyle bakın üç beş ay beklemeyeceksin. Çünkü bu alımın öyle bir sistemi yok arkadaşlar. Yani iki ayda bir net olacak diye bir yanıt vermiyor bize T A yönetimi. Yani veya üç ayda bir kesin olacak demiyor. Random bir şey abi, iki ayda bir, üç ayda bir. Her kampta zaten böyle. Çünkü illa bir şey oluyor, adam hastalanıyor, host hastalanıyor, erteleniyor. Hiçbir kampta yani alımın yani subanlarının kesin tarihi yok. Özellikle T A'da daha büyük bir kamp olduğu için yönetmesi de biraz daha zorlaşıyor. Yani disiplin falan var, saygı da var. B T V'den çok farklı bir yer burası arkadaşlar. Orada adam üç eğitime giriyor, çavuş oluyor. Böyle geliyor. Da böyle. M R böyle. Böyle yapıyor. Merhaba komutanım. Bunu diyor gidiyor. Ya saygı yok. Hayır selam durursun da. Orada Az teğmen rütbesiyle albay rütbesi aynı. Yani şeye sahip, saygıya sahip. İkisine selam veriyorum, ikisine komutan diyorsun. Ama burada albayın, tabi parayla almadıysa öyle bir emeği var ki. Yani zaten ben duyduğuma göre en az bir dört yüz altı yüz eğitim yapması gerekiyor. En az albay için. En az bak. Öyle ne altı yüz ya bin falan demeyin. En az diyorum. En az altı yüz eğitim yapması gerekiyor. Şimdi eğitimler kısa evet ama altı yüz eğitim de kısa değil yani. Ha, B T F'de ne var? yirmi beş eğitim teğmen. Terfi isteği yazıyorsun. kırk dakika bekliyorsun. kırkıncı dakika adam bakıyor. Pardon yemek yiyeceğim hemen bakacağım falan diyor. yirmi dakika sonra. Ay pardon sen unuttun pardon pardon. Bakıyorum. S S'leri D M'den at. Şunu at bunu at. Ya burada öyle bir sistem var ki anlatamam. Zaten ilk videoda söyledim ben. Eğitim sistemleri falan. Çok büyük fark var B T F ile. Yani siz B T F T A mı daha iyi diyorsanız bir kere eğitim sisteminde kimse B T F diyemez. Diyen kişinin kamplarla alakalı sıfır bilgisi vardır. Sıfır. Eğitimde, aktiflikte filan hepsinde zaten T A yeniyor. Bakın ben ordu yönetimiydim B T F'de. İki yılımı verdim. Şimdi ilk bir yılımı iki vermişim B T F. O kadar anlarım oldu güzel ama ikinci yılımda zaten B T F bozuldu. Yeni map geldi. Free, kırk tane ofon oldu ya. Ya kırk tane ofon olur mu ya? Ofon ofon bak Maraşel. Adamlar Maraşel'in değerini bile bile en aşağı çekmiş. Ya lider diye bir rütbe mi olur ya? Büyük konsey diye bir rütbe mi olur? Hadi yönetim kurulu yaparsın. Büyük konsey ne ya? Bak buradakine. Askeri şura, yüksek askeri şura. Mantıklı. Lan B T F'de bir, bir buçuk yıl önce dayı rütbesi var. Dayı ne ya? Ya kampın bunlar şeyini bozuyor. Hayır onlar mut, gül, gülüyor mülüyor. Gülüşüyorlar. Ya dayı diye bir rütbe olur mu ya? Hayır hadi biraz güzel komik de yani. Olmaz abi, kampı disiplini bozuyor. Onlar kampı kuran ama oynayanlar biziz. Yani adamlar umursamıyor bile. Mesela diğer kamplar için söylüyorum. Map'i yaptırıyor parayla, onu bunu yaptırıyor. Kampı kendi yani takmıyor asla. Gidiyor örnek vereyim bir şeyler oynuyor işte. The Forest olsun, o olsun, Rust olsun. Bir şeyler oynuyor arkada. Valorant oynuyor ama kampı takmıyor bile. Hey, her şey eksik mi eksik. Ama Ta'ya bak. Ben geldim bak B T F'de şaka söylüyorum. En az iki ile üç ayda bir branş denetimleri oluyor. Branş denetimleri. Buraya baktım. beş gün önce olmuş, üç gün önce olmuş, iki güne bir olmuş. E, bir ile üç gün arasında hep aktiflik denetimleri oluyor. Düşünün. Bu çok güzel bir şey ya. Hakikaten güzel bir şey. Bence güzel bana göre. Ve her birinde de aktiflik bayağı yüksek. Ya baktım bak sabahın yedi buçuğu veya sekiz buçuğuydu. kırk elli aktifliği var. Gecenin üçü oyunda kırk veya yetmiş kişi arası bir şeyiz ya bu oyunda. Düşünün. Şimdi yaz tatili diye tabii ki de etkisi bayağı fazla. Okul olsa böyle olmaz da.
Öyle bir ortam var ki burada gecenin üçünde. Biri alım yapıyor, biri orada bir şeyler yapıyor. Değişik bir ortam oluşuyor gecenin üçünde. Neyse ben ana konumuza geleyim. Şimdi bakın. Ordu subayı olmak istiyorsanız kusura bakmayın ama öyle üç hafta beklenmez. Hayatınız boşa. Bir de millet bekliyor. Alım oluyor. Onu da kaybediyor. Yine dört ay bekliyor. Ya sekiz ayını off olmak için niye veriyorsun ya? otuz T L. Ya bak şunu yapın bakın. Yeni başlayacaksanız bu arada bir iki kişi hep yorumlarda görüyorum. Ben de başlayayım yakında diyorsunuz. Onlar için şunu da söyleyeyim. Şimdi öncelikle üç eğitime kesineceksin. üç eğitime. on iki oldun. on iki olduktan sonra sabrını bozma bak. Sakın pes etme. Bir saat boyunca gir operasyona. Öyle sıkılma mıkılma yok. Sıkılacaksın. Ama düşün ki bak düşüneceksin. Her sıkıldığında kendine şunu hatırlat. Bir saatin sonunda O P M'le Or dokuz alacağım. Bunu düşününce insan hakikaten sıkılmıyor yani. Anlatabildim. Bir de bir arkadaş arkadaşınıza falan oynayın. Or iki üssü zaten. Gidin bir saat boyunca girin. Bak girin, ciddi söylüyorum. Or dokuz alın. Bitti. otuz T L'niz varsa Or dokuzdan off bir alın. Max beş altı max bak en fazla diyorum. dört beş günde bir subay eğitimleri oluyor. Tabii şimdi diyeceksin subay eğitimi ne? Şimdi arkadaşlar öyle kafanıza göre eğitim yapıp öyle mesela random tuşlara basamazsınız. Adamlar size öğretiyor ki önce şuna basacaksın, önce şunu yapacaksın, sonra bunları yaptıracaksın falan öğretiyorlar size. Bu da mantıklı. B T F'de ne var? Adam of altı alıyor. Ay nasıl denetleyeceğim ya? Ay S T S ne ya? Ee, şimdi nereye gidiyoruz? Neden bana cephe verdi? Ya bir şey bildiği bile yok of altının. Ben zamanında off bir iken bir off üç almıştı bak off üç. Sinirim bozuyordu. Bana gelip soruyordu. Off üç. Veya bir off iki hatırlamıyorum. Çok soran vardı iki üç tane. Nasıl eğitim yapacağım? Kitapçık mı var ne o ne ya filan yapıyor. J J ne demek? Adam bana es atıyordu böyle. Bu doğru mu çekiyor? Ya öyle. Bir öğreten bile yok. Benim gibiler olmasa kimse öğretmeyecek. Ciddi mi? Ama burada az teğmenlere özel bir eğitimler veriliyor. Şimdi bak burada teğmen kafasına göre eğitim, eğitim yapabiliyor. Anlatabildim mi? Yapabiliyor. Ama B T F gibi kitapçık yok size. Adamların otomatik tuşu var. Mesela oradan direkt e, yazıyı mesela bak şunu ilk kez düşünün. Direkt buraya basamıyor ki. İlla buna basacak, buna basacak, botların gelmesini bekleyecek. İlla o torpil geçemez. Ama şunu söyleyeyim T A yönetimine şöyle bir sıkıntı var. Ee, O iki eğitiminde parkur iki veya üçte tam hatırlamıyorum da ee, M R'ler bak ben hatırlıyorum O iki iken iki üç tane böyle arda arda eğitimlere girdim. M R hep parkur ikiyi seçip milleti sona bırakıyordu bak. Parkuru sona. Çünkü mesela bak parkur birde M R burada doğuyor ya. Böyle izleyebiliyor ama bak buraya geçemiyor. Böyle dolaşması lazım. Yani ama böyle geçemiyor. Ama parkur yani ikinci parkurda direkt böyle geçip sonra onları blinkleyebiliyor. Blinkliyor direkt işte parkur falan bitiyor. O biraz sıkıntı, onu düzeltmeleri gerekiyor parkur ikide. Ve bence böyle sistemi olan bir yerde, evet büyük kaplıyorum ama her bence şey denetme olması gerekiyor.
Çünkü bakıyorum yani sen nereden bilebilirsin trollcü M R gelmeyeceğini? Nereden bilebilirsin torpil geçe yani torpil geçemeyeceğini? Arkadaşına torpil geçen olacak. Yani nereden görüyorlar? Ben mesela örnek veriyorum. Teğmenim. Torpil geçtim. Kim görecek? Adam gecenin ikisinde mesela kimse önünde yok. Yaparsın eğitim. Parkurun sonra bricklersin. Adam bak düşün bak. Adam A F K. Dövmeleri yapma zorunda değil. Adam böyle bricklersin işte. S F L bricklersin arkanda. İleri marş dersin. Adam yürümez tabii A F K olduğu için. Dövmeleri bricklersin. Dövmeler sağa sol dersin. Adam dönmeyecek. Çünkü A F K. En son parkuru başlatırsın. Adamı sonra bricklersin. Bitti. Adam, yani adam sadece eğitime katıl tuşuna basacak. Ve düşünün. M R torpil geçerse her şeyi yapabilir. Ya bence ne bileyim. Şimdi bak söylediğim şeyi biliyorum ne kadar zor olduğunu ama keşke her eğitimi böyle aktif bir şekilde denetleyen H R'ler olabilse. Düşünsenize ne güzel olurdu. Her eğitimi denetleyen bir H R var. Torpil yok, troll yok. Mükemmel bir şey olurdu. Torpil mi yaptı? Adını alır hemen R'de yerdi. Kimseye torpil olmazdı. Hayır T'da çok torpil yok da ara ara bakıyor mesela adam mesela annesi ve babası çağırıyor. Mesela örnek vereyim. Dışarı çıkması gerekiyor. Çıkmıyor hemen. Ay ben ne yapacağım ya? Of, çık çıkmam gerekiyor. Ama eğitim boşa gidecek ya. Hemen koşuyor. Hemen brickliyor hepsini böyle. E tabi T S K'larda mis gibi ballı bir eğitime şan-, yani ballı bir M R'ye denk gelmişler. Niye şikayet etsinler? Komutanım bir daha yapın, komutanım bir daha sonra brickleyin. M R'lerde öyle. Yani değişik bir şey. Hayır T'da en azından B T V gibi çok torpil yok. Mesela B T V'de eğitim kitapçığını alıyorsun. Ben bir de korkuyordum zamanında. Nasıl korkmuşsam artık. Kitapçığın altında yazıyor ki buna uymayanlar cezalandırılır. Ulan bir kere private girdim. Eğitim yapıyorum. Hiç de karışan yok. Ya eğitim izni yazıyordum. Şakası çok yatırıyorum. Bir kez otuz yedi dakika beklemiştim. Tabii ben o iken öyle kurallar yoktu. Ta B T V iki bin yirmi ikide aynı yani çok geriden gelen ülkeler gibi kural geldi. Eğitim izin gelmezse beş dakika sonra yapanız. Bu kural ancak iki bin yirmi ikide geldi veya iki bin yirmi üçte, ikisinden birinde. O kadar geç geldi ki bak burada eğitim izin var mı? Yok. Atıyorsun. Eğitime katıl bitti. Bir de denetmen gelse geliyor. O kadar mis gibi ya. Adam da mis gibi yapabiliyor. Anlatabildim mi? Sen B T V'de gecenin üçünde eğitim izni istesen kim bakacak? Hadi belki aktif H R vardır da gecenin beşte yok mesela. Nasıl yapacaksın? Terfi iste yazıyorsun. Hele H C iken bakan yok. Ya bazılarınız diyor bak çok az kişi. seksen doksan kişi bana diyor ilk ta geçmişsin diye ama birkaç kişiye bakıyorum. B T V'ye sattın diyor. Bak sonra onlara bir yorum yazıyorum. Haklısınız paşam diyor. Ya arkadaşlar bak bana B T V'yi savunmayın. Ben orada ordu yönetimiydim bak. Bir kampa iki yıl emek verip ordu yönetimine çıkıp sonra da bak zaten şöyle söyleyeyim, şunu da söyleyeyim.
Full parayla rütbe alan birisi. Örnek veriyorum B T V'de olsun hep ofan aldı diyelim ki adam. O T'ya Or dokuz veya üç eğitime girip Or iki olup da O P kasıp Or dokuz alıp da O bir alımını bekleyecek kadar şeyler yok. Yani parayla rütbe alanlar asla yediremez kendine bak. Asla. Bir kampa mı geçti? Eğitime girmez onlar. Onlar hep kendini üstün görür. Kimseye paşam demez, komutanım demez. Ama öyle of altı alanlar falan demiyorum. Mesela of beşten of altı alan da var. Onlara saygım sonsuz ama gidip Or birden mesela of on alan çok B T V'de. Onlar mesela T'da asla Or iki eğitimlerine girmez. Yediremezler. Direkt of altı alır, direkt paşa alır. Ben tanıyorum. Ama bakın bana. Bakın. Bakın O P'me. Görüyor musunuz? Yani bak şu O P'yi bile ben altı, altı ile on saat arası emek verip kaptım. Bir de Or dokuz aldım doksan K'ya. Onu da, onu da koyun. dört yüz kaç oluyor lan? dört yüz seksen üç K. Pardon. Hayır bir dakika aynen dört bir dakika. Bunu dört yüz K farz et. doksan K'ya dört, dört yüz doksan dört. dört yüz doksan dört aynen. on K'da çıkar aynen. dört yüz seksen dört K. Şunu da söyleyeyim. Bazılarınız bir milyon O P ile alacağımı zannetmiş. Fakat arkadaşlar bana ben e, işte dört yüz elli K iken ben üç gündür operasyon yapmıyorum. Yapsam en az altı yüz yedi yüz K olurum. Arkadaşım sen daha çok yorulma oğlum. Daha yirmi saatini verme bu operasyonları deyip bana otuz T L alacaktı. Çünkü orada dokuzumu O bir alacaktı. Kendisine de alacaktı. Ama sonradan bu B T V'de yani şunu söyleyeyim bakın. Bazılarınıza diyorum tabii bırakan var da sağ olsun mesela. Adama soruyorum sen de gel ta. Oğlum ben disiplin kuruluyum paşam ya diyor. Ulan ben ordu yönetimiydim bıraktım. Bak ordu yönetimiydim bak. Ben öyle yedirememezlik yapmıyorum. Bak tıpış tıpış eğitimlere girdim ordu dokuz oldum. Niye kıskanayım ya? Ya niye yediremezlik yapayım? Ben niye paramı kamplara yatırayım oğlum? Yani maksimum bir yıl sonra bırakacaksın. Belki de bir hata yüzünden raid'e yiyeceğin ve paranın gideceği bir yer. Her oyun öyle aslında. İlla yatırıyorsun, illa o para sana geri gelmiyor ki. Sen o oyunu bırakınca o para seninle beraber yanına gelmiyor ki, seninle beraber gelmiyor. O para artık sen oyunu harcamışsın. Örnek vereyim Roblox. Sen Robux'larını geri alabiliyor musun? Artık yatırmışsın parayı. O para gitmiş. Yani B T V'de ofan alan birisi buraya gelip genel kurmay alır. Öyle eğitime falan girmez. Veya en az of altı alır. Ulan bir rahat bırakın. Bunlar da ne bileyim benim mi takipçim? İkide bir gelip gelip gidiyorlar. Bak o da orada bekliyor bak. Aha. Aha bak geliyor galiba. Yok gelmiyor. Oğlum değişik bunlar ya. Şöyle gideyim.
Yani arkadaşlar size tavsiyem şu. üç dört ay bekleyeceğinizi, bak ben dört beş günde şu hatta dört yüz seksen K yaptım. Ee, gidip siz çok rahat beş ay bekleyeceğinize bak. Hadi bak günde elli, elli operasyona giremiyorsunuz, sıkılıyorsunuz diyelim ki. Her sıkıldığınızda şunu düşünün. Pes etmeyeceğim, sıkılmayacağım ve bunun sonucunda off bir olacağım. Bak bunu düşünün. O zaman sıkılmazsınız. Off bir, off bir almayı düşüneceksiniz. Anlatabildim mi? Bunu düşüneceksiniz ya. Ya niye beş ay bekliyorsunuz oğlum? Niye kendinize yazık ediyorsunuz? Ya hadi bak. Ben hadi bak ben bir hafta yemek versem, her gün üç saatinizi versem, her gün iki yüz saatini ver, elli altmış operasyon yapıyor. Bir haftanın sonucunda zaten şu O P en az altı yüz sekiz yüz K arası bir şey oluyor. Hadi günde üç saat vermedin. dört hafta boyunca her gün bir, bir iki saatini veya kırk yedi dakika operasyonlara ver. dört haftanın sonunda yine bu bir milyon oluyor ya. Ya bazılarınıza bakıyorum ta sonucunda bir milyon O P fazla mı diyorsunuz? Ya neresi fazla? Niye beş yüz K olsun? beş yüz K olsa ben bunu dört günde alırdım off bir ya. O kadar basit ki. Ya anlatabildim mi? Adamlar üşeniyor. Üşenmeyeceksiniz arkadaşım. Off bir olmak istiyorsanız üşenmeyeceksiniz. Ya üşenip de nasıl off bir olacağım diyorsan kusura bakma yani. O zaman off olmayacaksın off bire. Dediklerimizi yapmanız gerekiyor. Öyle hadi bak şöyle söyleyeyim. beş ay bekleyip alımı da mı kaybettin? Veya da kaybetmedin mi? beş ay bekledin, alımı geçtin. Yine zararlısın. Sen o beş ayda alım beklerken millet belki benim taktiğimi yaparak off bir alıyor. Anlatabildim mi? Bazıları o bak or dokuz otuz T L yatırıyor, bak otuz T L. Bak sadece otuz T L. Off bir B, off bir A alıyor işte. Subay eğitimine giriyor ve o beş ayda albay oluyor belki de ya. Ulan beş ay beş ay. Az mı arkadaşlar ya? Yani bir okul başlasa okulun iki yüz döneminin başlarına geliyor, düşünün. beş aya iki üç ay daha ekle, yedi sekiz ay. Bir okul dönemi demek. Bir okul dönemi. İki dönemin toplamı demek. yedi sekiz ay. Düşünün. beş ay beklenmez arkadaşım. Yani şunu söylüyorum size. bir iki haftanızı veya en kötü üç dört haftanızı verip O P ile çok rahat off bir alabilirsiniz. Gidin O P kasın. Üşenme yok. Kendiniz arkadaş bulun ve onunla beraber kasın arkadaşlar. bir milyon O P'yi. Ve sonra off bir anınızı alın. Sonra dört beş günde bir olan subay eğitimlerine girin. Ve teğmen olup başlarsınız. O, o geçmiş olsun. Araba gitti. Yani o şekilde. Şimdi ben video kapatmadan önce şunu da söyleyeyim. Bakın ben normalde e, O P kasıyordum. Onu anlatayım işte, biraz eksik anlattım. Arkadaşım hani işi yorulma falan dedi. Ben direkt sana otuz T L alayım. iki üç gündür ben onu bekliyorum. O yüzden O P kasmıyorum zaten olacağım için. Ama bugün B T F tecrübelerimden dolayı bana off bir A verildi. Adını vermeyeyim. Çünkü iyilikleri ben öyle yaymak için şey yapmıyorum. Güzel, çok, çok teşekkür ederim. Umarım izliyordur o videoyu. Yani Ben de yani şöyle söyleyeyim. İyi ki de off bir ayım. O kadar mutlu oldum ki bak. Anlatamıyorum ya. Hayır gerçekten de böyle iyi ki deneyimli, deneyimliymişim arkadaşlar. Yani sizin hangi kampta şey olduğunuz, deneyimli olduğunuz fark etmiyor arkadaşlar. Bakın bana bu off bir A özellikle neden verildi biliyor musunuz? İki yıl emek verdiğim ve ordu yönetimi olup kamp bıraktım. Bak niye bıraktım? Düşün bak, Ta'nın düşmanı B T F. Ben düşmanı olan iki yıl emeğim verip ordu yönetimi olduğum, belki de yakında üst yönetim olacağım kampı bıraktım. Niye? Gerçekler ortada. Ta daha iyi arkadaşlar. Bakın şu an savunuyorsunuz bana ama bak savunuyorsunuz ama bana. Direkt bak bir sözümle Ta'yı bak B T F'nin kötü olduğunu açıklayabilirim. kırk ofon. Ya ofon ne demek biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Maraşel demek. Ya kırk tane maraşel olur mu ya? Maraşellere de üzülüyorum. Veriyor bin T L'sini. iki ay sonra yok işim var. Artık gerçek hayatta işe başlıyorum. Yok işte üniforması gezdim. Eksi bir yedim. Parası ne yazık ya. İşin en komik yanı genel kurmaya düşüyor. Yine ofon alıyor. Ulan paranı niye basıyorsun ya? Max bir iki yıl sonra bırakacaksın gideceksin. Para basanlar böyle arkadaşlar. Herkese yalvarırlar. Beni şuraya alsana, beni buraya alsana. Niye yalvarırlar biliyor musunuz? Çünkü o adam ne kadar zengin olursa olsun. Kampta rütbe alabilir ama branş veya bir, bir kurumda rütbe alamaz. Bu yüzden size yalvarır. Ba hatta belki size teklif bile yapar. iki yüz T L veririm beni al falan diye. Onlar öyle. Onlar asla emek vermez. Ben bunu B T F'de gördüm ya. Hep elli tane para veren hep karşıma geliyordu. Bana beni şuraya alsana, beni buraya alsana. Ama ben artık Ta'nın daha yol bir yer kamp, bir kamp olduğunu biliyorum arkadaşlar. Aktiflik açımından. Eğitim olarak şey gibi düşünün. Yani şöyle size örnek vereyim. İsmail Çipe'yi B T F düşünün. Ta'yı no yer düşünün. Öyle bir fark var eğitim sisteminde, öyle düşünün. O kadar fark var ki eğitim sisteminde. İlk videomda o kadar zaten öve öve bitiremedim. Öyle bir şey olamaz yani. Sisteme bakar mısın? Eğitimimiz yok. Basıyorsun eğitimi yapıyorsun. Millet katılıyor bu kadar. Eğitim sisteminde ta, aktiflikte ta, Visis'ta ta, sayı olarak ta. L R'nin bile saygısı var ya. Ulan B T F'nin subay alımında C J açılımı, Türkiye'de kaç maraşel var adlarını soruyorsunuz. Bak maraşel adlarını. Veya J J ne demek? Oh bir anın görevi. Bu kadar basit sorular soruyorsunuz. Ama bırakın Ta'nın subay alımını. Ta'nın örnek vereyim. Her branş olursa olsun. Jandarma olsun, S M olsun. Ben jandarmadan örnek vereyim. Çünkü tek, tek oyuna girdim. Jandarmanın bir eğitim bile B T F'nin subay alımından daha zor. Sağ, sağ kanat, sol kanat, işte tersten V D, tersten S F L.
Düşünün ya. Box, jail, fix. Her şey var yani. Sağ kanat, sol kanat. İşte sağ ve yani şey yani her şey var. Bu arada bilmiyorsanız bakın şöyle. Wedgen'e böyle kanat gibi ya. Sağ kanat mesela bak sağım benim burası. Sola kimse geçmiyor, herkes sağa geçiyor. Sol kanat burası. Herkes sola geçiyor. Anlatabildim mi böyle? E Wedgen'in yarısı gibi ama burası hiç yok. Solsa mesela sağda kimse yok, herkes sola geçiyor. Sağsa solda kimse yok, herkes sağa geçiyor. Ya buranın normal eğitimleri bile B T V'nin subay alımına bin basar. Bak şu anda B T V oynayanları. Bakın sizi üzmek istemiyorum. B T V'nin bir sürü anım var arkadaşlar. Harbiden. Ama hiç mi düşünmüyorsunuz? Niye bu oya B T V bırakıp buraya gelsin? Çünkü gerçekler L R'nin bile bir saygısı var burada. Her istatistik bakımından ta daha iyi. Her is-, bak gidin bakın. Follow, like, favorite, aktif oynama sayısı, ondan sonra eğitim sistemi, <laughs> Free League, rütbeleri karşılaştırın. Neyse arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Ha, son kez şunu da söylüyorum. Bana arkadaşım normalde off bir alacaktı. Fakat bana ben arkadaşım bana off bir almadan önce ben off bir olduğum için, yani off birden de off iki otuz T L olduğu için zaten arkadaşım bana or dokuzdan off bir otuz T L alacaktı. Ama ben artık off bir olduğum için direkt bana otuz T L off iki alacak. Bu akşama doğru eğitim videoları çekeceğim, merak etmeyin. Onları da size göstereceğim. Bak eğitim farkını da göstereceğim. Hem de bu sefer L R olarak değil veya eğitime katılan biri olarak değil. Eğitimi yapan olarak size göstereceğim. Görüşürüz Ta askerleri. Ta'yı sevenler bakın. Hepinize kalp atıyorum bak. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Lütfen ama lütfen yorum atın. Düşüncelerim alakalı. Yani bak B T V izleyenler bak şu an video izliyorsanız bir düşünün bak şu an düşünün. Niye acaba bu adam böyle söylüyor? Niye herkes B T V'yi bulamak diyor benim seçim. Eşek ya bir git. Allah Allah. Ya git ya Allah Allah. Deli midir nedir? Neyse arkadaşlar. Lütfen video hakkında yorum atmayı unutmayın. Hep bak hakikaten hepsini okuyorum. Mesela bütün videolarımın yorumlarına bakın. Hepsine kalp atıyorum ve okurken gerçekten mutlu oluyorum o yorum sayısını görünce. Yorum atmayı unutmayın. İlk yazanlar da bu arada ilk yazmayın oğlum ya. Artık yani zevk kalmadı. İlk yazın da yanına da güzel video reis falan yazın anasını. Full ilk yazıyorsunuz. Ben de ne yapayım? Kalpe basıyorum. Yani mesela adamlar siz ilk yazıyorsunuz. Adam sekiz saat sonra bir yorum yazıyor. sekiz like alıyor, sabitliyorum. Yani video şu anda ilk izleyen. Sen de güzel video at oğlum. Direkt sabitlerim bak. Hadi bak video yüklüyorum şu an bak saat on iki on altı geçiyor. on iki kırka kadar gelen bütün like ve yorumlara bakacağım bak hepsine. Yani şu an izliyorsan ona göre güzel yorum at. Hepsine bakacağım. Görüşmek dileğiyle. Akşam eğitim videosu çekiyorum hatta <laughs> Pynlord ana hesabı, Discord hesabı kurtulsun.
Hepinize eğitim bile vereceğim bak, benden olsun. Bir de jandarmadan çıktım, onu da söyleyeyim. Söylemiş miydim hatırlamıyorum. Ee, Ö K B'ye girmeye çalışacağım arkadaşlar. Ne kadar zor olursa olsun. Zorlarının üstünden geçeriz. Zaten yani hayatta arkadaşlar kolay şeyleri yaparak yani şey alışamazsınız. Zor şeyleri şey yapacaksın. Bu ne ya? Aha. Bu ne oğlum? Zor şeyleri deneyeceksiniz arkadaşlar. Öyle kolay şeylerle olmaz. Bura çıkmış bu arada. Bunu da bildireyim bari. Görüşmek dileğiyle, seviliyorsunuz. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada abonemiz beş yüz oldu. Çok teşekkür ediyorum. YouTube'dan bile Gmail'ime mesaj geldi. Yakında bin abone olun. Bu arada beş yüz abone için ben söz vermiştim. Canlı yayın sözleri. Ee, canlı yayın nerede gelecek? Tabi öyle yüzüm falan yok. O kadar da şey yapmayın. Yüzümü gösterin falan diyoruz da o yok. O kadar abartmayın. Siz benim yüzümü ne yapacaksınız? İnsanız oğlum. Yüzümü görünce ne yapacaksınız? Canlı yayınlarda artık böyle oyuna gelirsiniz. Eğitim falan yaparım. Ee, Ö K B'ye gideceğim zaman böyle seversen dururum ama derseniz ki biz giremiyoruz, alımlar çok zor, şu branşa gel. Toplu bir branşa gireriz böyle. Mesela canlı yayın açarım, kırk kişi böyle vedge yaparız falan, bayağı eğleniriz. Ee, ana hesabım açıldığı gün beş yüz abone özel çekiliş yapacağım. Tam beş kişinin her birine yüz Robux. Ee, veya yetmiş Robux falan yaparım. bin abonede de tam on kişinin her birine yüz Robux vereceğim. Toplam bin Robux dağıtacağım. Kendinize iyi bakın. Bir de ana, ana hesabım açılsın. Ayrıca beş kişiye özel takipçi vereceğim. Random çark çevirerek. Görüşmek dileğiyle. Video like atmayı unutma.